Arka bahçeye gidelim ve hem çimleri hem ağaçları kesmeye gideceğiz. Hep beraber görelim. Çektim. Nasıl, iyi mi?
Heh, o kadar iyi değil.
Güzel değil mi? Tadı olmuyor sanki Türkiye'deki kavunlar gibi ya. Ama gördüğün zaman böyle çok güzel kokuyor. Çok da güzel görünüyor. Ama aldıktan sonra alıyorsun, eve getiriyorsun. Tadına bakıyorsun. Tadı tat değil ya. Yani Allah'ın verdiği bir şey, nimet aslında, ne olursa olsun. Niye çok şükürler ya Rabbi. Aslında nimete fazla şikayet edilmez. Ee, yerlere atalım mı? Yok. Koyunlarımız olsaydı koyunlara verirdik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hey Atsa! Gördüğünüz gibi kavunumuzu sevmedik. Sevmedikçe bu karantina zamanında e, eğlenceli bir şey yapmak istedim. Eğlenceli derken bu aralar her şey eğlenceli. Bizim komşumuz gördüğünüz gibi az önce ne yapıyorsun dedi. Dedim vallahi öyle kavun aldım, beğenmedim. Onu e, keseceğim böyle tane tane. Nasıl? Yani olmuyor. Hatta böyle.
Evet, bugün de yani bugün yine bugündü de kendimize yine karantinanın bilmem kaçıncı günü bugün. Hammer.
Hammer, hammer.
Hammer, hammer. So. Yapıyoruz şimdi kale.
Tamam.
Önce yerini yerini belli, belirleyelim. Yerini belirleyelim önce. Evet, bu da kolay değilmiş ya. Sen çekiyorsun, ben çekiyorum. Zaten önce normal. Zehra profesyonel ya. Hı hı. Hı. Tamam. Bu güzel. Tamam Zehra, tamam. Zehra da. Heh. Yapayım. İyice düz görünüyor. Dur dur dur. Sen ne yaptığını hiç bilmiyorsun Yusuf.
Biliyorum.
Hiç bilmiyorsun.
Biliyorum.
Git.
Ne olsun, iyi ki sen varsın, yoksa ne yapardın?
Çok daha kolay bir işi var bunun. Değil mi? Bakayım. Bakayım. İyi mi?
Oo, bak gel oynayalım, gel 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 gel. Herkes söyle sağ ol baba.
Oldu mu şimdi?
En büyük baba.
Sağ ol baba.
Ee, baba.
Bizim baba. En büyük baba.
Baba.
Bizim baba. En büyük baba.
Baba.
Bizim baba.
Tamam, şimdi bu oldu mu şimdi? Nasıl? Beğendiniz mi benim voleybol? Ee...
Hey, baba her zaman haklı, her zaman. Hadi gel maç. Öyle. Dikkatli ol babam. Ya öyle bak gerçekten babam.
Çekin lan.
Ah.
Ulan. Ne geliyor bunlar? Tane tane almak lazım herhalde. Bu ağaç daha güzel oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yusuf e, bayağı çalışıyor, yardım ediyor babasına. E, maşallah Allah korusun. Güzel e, çalışıyor. Aynı şekilde ben de.